Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım. Artık pek fazla bir şey getirmiyorlar maalesef. En son gelen de gördüğünüz üzere sol aşağıda şöyle göstereyim. DC Robson. Bunun analizini yapacağım. Bunun dışında bir iki ufak ticket var, onları atacağım. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Haydi bakalım oyunumuza, videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Evet, her zaman olduğu gibi önce Robson'un şu videosuyla başlayalım. Dream Collection. Muhtemelen oyunun en iyi defansıdır. Birazdan kıyaslayacağım. Yeşil geliyor defans. Dynamic Volley Block. Yeni bir blokla geliyor. Yancısı da Dream Collection Michael. Yeşil. Evet. Transfer atılabilecek oyuncular bunlar arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi nasıl gelmiş. Eventlerde vesaire bir değişiklik yok. Club Competitions geliyor. Dream Championship devam edenler için devam ediyor. Hemen herhangi gelen bir şey olmadığı için girelim bakalım. Shop'ta da kayda değer bir şey yok. Yani tam rolantiye aldı adamlar.
これが注目選手なんだな。
Hemen DC Robson diyelim ve bakalım. İngiltere oyuncusu Junior Youth 1338 stamina ile geliyor arkadaşlar. 1438 olur biliyorsunuz ki stat break'le. 21K atak, 55K defans, 42.6K'da fizikle geliyor. High ball'u good, low ball'u normal. Robson'un defans yeşil dedik. Atak kısmı biraz değil zayıf kalmış ama defans ve fiziği gerçekten iyi. Takım skill'i 3 veya daha fazla 3 tip oyuncu bulundurduğunuz zaman 28 takım skill var. S1 pasifi var. Auto block. Bir de auto intercept olsa çok op bir karakter olurdu. Yani o zaman geçilmez olurdu herhalde. %100 ihtimalle auto block atıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. 553 momentli 510 stamina harcadığınız bir bloğu var. Dynamic Volley Block arkadaşlar.
S kayması 530 moment ve S pas kesmesi 532 momentli arkadaşlar. Hareketleri var. Bu momentler niye böyle küsuratlı abi derseniz, geçen haftaki gelen güncellemede eski oyuncuların da dahil birçok oyuncunun skill'lerinin momenti arttırıldı arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Oraya bir düzenleme yaptılar. Bondsuz geliyor. Insight Master matchup'larda bildiğiniz zaman %30 statları artıyor. Stat Handicap Resistance var. Kendini %30 korumaya alıyor arkadaşlar düşürücülere karşı. Ve iki tane özel hareketin bloklanmaya karşı koruması var. İstediği drill Pierre drill'i. Şimdi bunu bir karşılaştırma yapalım. Nasıl olduğunu daha iyi anlamak için. Kimle karşılaştıracağım arkadaşlar? Tabii ki en son DC Fest diyorum. DC Cults'la karşılaştıracağım. DC Cults gel buraya. Bu bir. Defans Ishizaki ve Misugi ile karşılaştıracağım bir de. Şu Misugi, şu da Ishizaki, hadi bakalım. Şimdi mavi olan Robson. Tekniği daha iyi gördüğünüz üzere. Power'da Cults önde. Speed'de Robson önde. Intercept'te Cults bir tık önde. Block'ta Robson önde. Diğerleri zaten biraz geride kalıyor arkadaşlar. Yani Misugi ile Ishizaki biraz içeride kalıyor. Kayma kısmında kim önde? Robson. Diğerleri çok önemli değil işte atak kısmı. Defans kısmına ve fizik kısmına baktık. Robson genelde biraz daha önde. Sadece power ve pas kesmede Kaltz önde. Yani Kaltz'ın bir tık üstünde diyebiliriz. 9.5 rahatlıkla hak ediyor benim görüşüme göre. Siz de yorumlara yazın. Sizce kaçlık bir oyuncu olduğunu arkadaşlar. Evet, Robson'u bu şekilde analizini yapmış olduk. Şimdi kalan 1-2 ticket'ı atacağım. Sonrasında da videoyu bitireceğim. Zaten oyuna gelen bir özellik yok. Sadece Robson'u getirdiler DC olarak. Yıl sonuna doğru biraz hareketlenir muhtemelen. Ama zaten eski şeyi kalmadı biliyorsunuz. Eski tadı kalmadı.
これが注目選手なのか。
Şimdi burada bunları biriktiriyorum yıl sonuna. Buradan bir onluk atalım hadi. Bir de şunları bitirelim.
Sizce oyun nereye gidiyor, nasıl gidiyor? Yorumlara yazın. Bakalım düşünceleriniz neler? Muhtemelen hepimiz aynı düşünceyi paylaşıyoruz. Sonu geliyor herhalde. Ace ile ilgili soranlar, bir kez daha tekrarlıyorum. Hani globale çıktığı zaman deneyeceğim. Bir önceki videomda belirttiğim gibi büyük bir hevesle oturmuştum çekmek için ama cuma günü değil de cumartesi günü denediğim için ve sınırlı sayıda oyuncuya açtıkları için giriş yapamadım. Sonrasında tabii bir önceki videoda yine bahsettim. Kızımın hastalığı vesaire. Ace artık globale çıkınca o zamana bir bakarız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oo, bende olmayan Santana geldi. En son çıkan en yeni Santana bu. Güzel. Bende yoktu, iyi oldu ya. Vallahi iyi oldu ha. Hala bazen iş yapabiliyor sanırım.
絶対に俺。行くぞ。
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
Evet. Bir de şunu atalım. Hadi bunu da atalım.
行くぞ翼くん。おう、美咲くん。
Zaten elimde olan bir oyuncuyu verdi. Bir de şunu atalım ve mikserleri atalım. Mikserler. Bir kere daha atacağız. Bir kez atacağız.
DB'ler birikmeye devam ediyor bir yandan. Hedef minimum 1500 DB ki daha fazlası birikir yıl sonuna kadar. Arada önemli göz ardı edemeyeceğim bir transfer olursa belki ona da atarım yani. Haydi ver bir şey.
絶対 に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
Vermedi herhalde ya. Verir mi? Patlat. İçeride patlat. Yok, kandırdı bizi. Evet arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.